Hanımlar, hayalini kurduğunuz o pürüzsüz ve ipeksiz cilde kavuşmaya hazır mısınız? İstenmeyen tüylerinizden kurtulmanın zamanı geldi. Üstelik de o acı dolu ve yapış yapış yöntemleri bırakıyoruz. En büyük sorunlarımızdan biri olan istenmeyen tüyler tarihe karışıyor. Günlük bakımınızın en zor kısmı nedir? Ağda, jilet, sürekli tüylerimi almak.
Waxing. Ouch. Having to repeatedly remove unwanted hair.
Ağda.
Waxing.
Paranız yetseydi güzelliğiniz için ne yapardınız? Lazer epilasyon, kesinlikle.
Laser hair removal, definitely. Getting laser hair removal my lips.
Bıyıklarıma lazer epilasyon yaptırırdım. Bikini bölgesine lazer yaptırırdım.
Getting my bikini line getting my
Tüylerimi lazerle temizletirdim. Rio Tarayıcı Lazer Epilasyon sizlere lazeri kendi evinizde uygulama şansını sunuyor. Yanlış duymadınız. Artık güzellik salonlarına para saçmayı unutun. Lazer teknolojisi artık evinizde. Temiz ve yumuşak bir cilde sahip olmak, güzelliğin, hijyenin ve kendine güvenin anahtarıdır.
Having clean, soft skin for others is a key to beauty, hygiene, and self-confidence.
Hem kadınlar hem de erkekler için.
Men, but especially for women. It's often considered unclean and negligent for a woman to have hair in unwanted places.
Kadınların istenmeyen tüylere sahip olması çoğunlukla kirlilik ya da ihmalkarlık olarak görülür.
Until now, you've had all the excuses not to be smooth every day.
Ama şimdiye dek her gün pürüzsüz olmak zordu.
It costs a lot, it's time-consuming, and I have to do it too often.
Epilasyon pahalı, zaman alan ve sık sık yapılması gereken bir işti.
These are all drag.
Tam anlamıyla bir baş belası.
But now, you don't have any more excuses.
Ama artık Rio Tarayıcı Lazer Epilasyon'la hiçbir bahaneniz kalmadı.
With the Salon Laser Hair Removal. Want smooth, hairless skin?
Pürüzsüz ve tüysüz bir cilt mi istiyorsunuz?
The Salon Laser Hair Removal System extremely effective, this totally safe and affordable system is now available to you.
Rio Tarayıcı Lazer Epilasyon size istediğinizi verecek. Son derece etkin, güvenli ve hesaplı olan bu sistem artık kullanımınıza hazır.
Bring the Salon Laser into your home and let it change your life.
Lazer epilasyonu evinize getirin. Hayatınız değişsin. Lazer epilasyon teknolojisini değerlendirmek için nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor.
How it works. The hair
Tüylerimizde bulunan melanin lazer ışınını emiyor ve kökün hızla ısınmasını sağlıyor.
causing it to heat up
Böylece tüylerin uzamasını sağlayan kök hücreler yakılmış oluyor.
responsible.
Lazer epilasyonun etkili olması için tüylerin büyüme aşamasında yapılması gerekiyor.
Laser treatment is most
Bütün tüyleri büyüme aşamasında yakalayabilmek içinse birkaç seans gerekiyor.
This is true.
İster evinizde yapın, ister güzellik salonunda yaptırın, bu durum değişmiyor.
If you have laser hair removal was only possible with large, expensive machines.
Eskiden lazer epilasyon sadece binlerce liraya mal olan büyük ve pahalı makinelerle yapılabiliyordu.
This is all changing.
Ama artık bu değişiyor.
With the home laser working the same laser wavelength as using expensive and professional machines.
Rio Tarayıcı Lazer Epilasyon sayesinde pahalı ve profesyonel makinelerdekiyle aynı teknolojiyi evinizde kullanabileceksiniz.
Is definitely a revolution.
Rio Tarayıcı Lazer Epilasyon'un sonuçları gerçekten inanılmaz. Hanımlar, dudak üstü tüyleriniz artık tarihe karışacak. Artık istemediğiniz bütün tüylerden kurtulacaksınız. Elleriniz, göbeğiniz, yüzünüz, elleriniz, göbeğiniz, yüzünüz, bacaklarınız, dizleriniz, boynunuz, koltuk altları ve bikini bölgeniz, omuzunuz. Hepsi lazer epilasyonla tertemiz olacak. Ağdayla tüylerin tamamı yeniden çıkar. Tıraşla tüylerin tamamı yeniden çıkar. Tüy dökücü kremle tüylerin tamamı yeniden çıkar. Sadece lazer epilasyon kalıcı sonuç sağlar. Rio Tarayıcı Lazer Epilasyon hayatınızda devrim yaratacak.
Kullanması da çok kolay. En iyi sonucu almak için tüyler çok kısa olmalı. Uzun tüylerinizi lazer epilasyondan 1-2 gün önce tıraş ederseniz daha iyi sonuç alırsınız. Ağda ya da tüy dökücü krem kullanmamalısınız. Yoksa istediğiniz sonucu alamazsınız. Cilt tipinize göre ışının yoğunluğunu ayarlayın. Sonra da uygulama yapacağınız bölgenin üzerine bastırın ve düğmeye basın. Işık turuncu olunca bir sonraki bölgeye geçebilirsiniz. Bu işlem yalnızca saniyeler sürüyor.
I had an embarrassing problem with facial hair.
Yüzümdeki tüylerden utanıyordum, bıyıklarım vardı.
I had a mustache and I found this product and tried it.
Bu ürünü buldum ve denedim. Kullanması da çok kolay.
It's so easy to use on my face, and now I have no more problems with facial hair.
Artık yüzümdeki tüylerle hiçbir sorunum kalmadı. Bu harika bir ürün.
It's a wonderful product.
Bir kadının güzel görünmesi çok önemlidir.
It's so important for a woman to look her best, and now I feel confident.
Kendime güvenim geldi. Güzelliğim ortaya çıktı.
My leg hair perfect there.
Bacaklarımdaki tüyler tarih oldu. Rio kesinlikle hayatımı değiştirdi. Her an tüylerimden arınmış durumdayım.
Wonderful.
Harika bir şey.
Certainly doesn't weather.
Kocam da hiç şikayet etmiyor.
And a lot of my friends started using it.
Bir sürü arkadaşım da benden gördü, denedi ve kullanmaya başladı.
They're very happy.
Rio tarayıcı lazer epilasyon sayesinde lazer epilasyon artık elinizin altında. Kolay ve kullanışlı bu cihaz inanılmaz fiyatıyla sizleri bekliyor.
This is the solution for hair removal.
Epilasyon sorununun çözümü budur. Sadece pahalı merkezlerde bulunan lazer epilasyon artık sizin ellerinizde. Her zaman istediğiniz o yumuşacık cilde kavuşun. Ne duruyorsunuz? Artık cildim her açıdan mükemmel. Rio tarayıcı lazer epilasyon şimdiden binlerce insanın hayatını değiştirdi. Lazer epilasyon eskiden sadece güzellik merkezlerinde bulunan pahalı bir yöntemdi. Bu müthiş cihazla evinizde çok düşük bir fiyata lazer epilasyon yapabileceksiniz. Artık kendi evinizin mahremiyetinde bu özel yöntemden faydalanabilirsiniz. Sonuçlar sizi şaşırtacak. Bu kesinlikle bir devrim. Rio tarayıcı lazer epilasyon şimdi size evinizde kendi kendinize lazer epilasyon yapma şansını tanıyor. Son derece güvenli, rahat ve hesaplı. Üstelik etkinliği klinik deneylerle kanıtlandı. Ayrıca arkadaşlarınızı ve komşularınızı da bu teknolojiyle tanıştırabilirsiniz. Evinizde kendi güzellik salonunuzu yaratıp ev ekonomisine katkıda bulunmaya ne dersiniz? İçiniz rahat etsin. Rio tarayıcı lazer epilasyon verdiği sözü tutar. Üstelik bu cihaz İngiltere'nin önde gelen laboratuvarlarından Euroderm tarafından da onaylandı. Gönüllüler üzerinde yaptıkları deneyler sonucunda tüy sorununa kalıcı çözüm getirdiği kanıtlandı. Uygulandığı bölgelerdeki tüyler resmen yok oldu.